Niğde'de dört yıldır doğal taşlar, tütsüler ve doğal esanslar üzerine satış yapan kimyager ve aynı zamanda doğal taş uzmanı Demet Çelik, vatandaşların doğal taşlara olan ilgisini ve beklentilerini anlattı. Doğal taşların kadim bir geçmişi olduğunu söyleyen doğal taş uzmanı Demet Çelik, yaptığı açıklamada taşların şifa yönünün yanlış anlaşılmaması gerektiğini vurguladı. Doğal taşlar tarih boyunca kullanılmış. Biz hiçbir zaman taştan medet ummuyoruz. Bu şirke girer. İnsanlar ben taşa inanmıyorum diyor. Biz de zaten taşa değil, taşların Allah'ın yarattığı mineraller ve enerjiler sayesinde şifaya sebep olabileceğine inanıyoruz dedi. Taşların tene temas ettiğinde mineral eğilimi ve frekans yoluyla etki ettiğini ifade eder dedi. Vatandaşların en çok nazar, stres ve bereket gibi konularda doğal taşlara başvurduğunu söyleyen Çelik, konuşmasında sitrin taşı Osmanlı döneminde bereket için kullanılırdı. İnsanlarda doğru karar verme enerjisini artırıyor. Amatis ise radyasyonu çekmesiyle bilinir. Wi-Fi'nin yanına koyduğunuzda radyasyon değeri sıfıra düşer ifadelerini kullandı. Dükkanında yaklaşık yüz elli çeşit taş bulunduğunu ifade eden Çelik, müşteri kitlesinin büyük ölçüde tavsiyelerle geldiğini belirtti. Dükkanım ara bir yerde olmasına rağmen dört yıldır tamamen tavsiyeyle ayakta duran bir işletme. İnsanlarla uzun uzun konuşup analiz yapıyoruz. Şehir dışından bile çok müşterim geliyor dedi. Taşların fiyat aralıklarına da değinen Çelik, bir kolye elli T L'den başlar, taşın özelliğine göre on iki bin T L'ye kadar çıkar açıklamasında bulundu. En değerli taşın ise firuze olduğunu belirten Çelik, Osmanlı'da kalkan niyetine kullanılırdı, negatif enerjiyi uzak tutar dedi. Taşların çıkış noktalarına ilişkin bilgi veren Çelik, kehribar Litvanya'dan, piruze İran'dan, amatis Brezilya'dan geliyor. Türkiye'den çıkan çok değerli selesit taşı da sadece burada bulunur diye belirtti.
Kalkanlar, hepsinin üzerine firuze e, işlem.